Ramazan ayı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ramazan ayı mükemmel bir aydır. on bir ayda bir geldiği için bizim için çok önemli, Müslümanlar için çok önemli bir aydır.
Ee, güzel bir bayram, hava da çok güzel. Herkese iyi bayramlar diyorum.
Ee, yani iftar yapmak benim için aslında oruç tutmak yani önemli geliyor bana. Ee, hem biraz da e, şey sağlık açısından önemli geliyor bana.
Gayet iyi, oruç tutulur falan.
Çok güzel bir ay. Ee, böyle iyilikler yapılması gerekiyor. Çok mübarek bir ay. Böyle güzel bir ay.
Ramazan ayı ile ilgili yani iyi olmasını düşünüyorum.
Peki bu Ramazan ayında oruç tutacak mısın?
Tutabilirim.
Ailemle vakit geçireceğim, dışarıya çıkacağız, ee, gezeceğiz, dolaşacağız, ee, sahura kalkarız.
Ya bence çok iyi bir ay, oruç tutuyoruz, teravih namazına gidiyoruz. Ya eğlenceli oluyor. İbadetlerimizi de yapıyoruz.
Ramazan ayı ile ilgili çok güzeldir. Ee, e, e, tut, oruç tutmamız lazım. Tutmayanlar da onun günahı. Yani ibadetimizi etmemiz lazım.